Riva Karavan'dan herkese selamlar. Ben Mehmet. Bugün sizler için Peugeot'un yeni Boxer modelinin incelemesini gerçekleştireceğiz. Bu aracın karavan yapılmış haldeki videoları YouTube kanalımızda mevcut. Ancak bugün ben boş bir panel van aracı sizler için inceleyeceğim. Burada aracın teknik verileri, motoru, şanzımanı gibi tüm detaylarına yer vermeye çalışacağım. Ayrıca aracı aldığımızda bize hangi özellik ve hangi donanımlarla geliyor? Bugünkü videomuzda bunlara değineceğim. Aracımızın motor ve şanzıman detaylarından hemen başlayalım. Bu aracımızın manuel vites ve otomatik vites şanzıman seçenekleri yer alıyor. Bugün inceleyeceğimiz aracımız otomatik vites olan aracımız. Aracımızda sekiz ileri tam otomatik şanzıman yer alıyor. iki nokta iki Blue H D I'de motor mevcut. Bu aracımız yüz seksen beygir gücünde bir araç, dört yüz elli Newton metrede tork gücüne sahip bir araç. Beygir gücü ve torkuna baktığımızda oldukça güçlü bir araç. Bu aracımız yüz altmış bir kilometre hıza ulaşabiliyor. Aracımızda karavan yapıldığında, yani iç dizaynı yapıldığında dahi bir otomobil konforunda, bir otomobil seriliğinde gittiğini söyleyebilirim. Peugeot'un yeni Boxer modelinde on beş metreküp ve on yedi metreküplerde otomatik vites seçeneği yer alıyor. Bu aracımız en çok tercih edilen on beş metreküp modeli. Arka iç hacim kısmından da bahsetmek istiyorum. Bu aracımızın arka iç hacmi dört metre uzunluğunda, bir nokta seksen beş metre genişliğinde ve yaklaşık bir doksanda yüksekliği yer alan arka iç dizayn kısmında uyguladığımız yer alıyor. Burada ön tarafı aracın bu ölçülere dahil değil. Aracımızdaki sürüş destek sistemlerinden de kısaca hemen bahsedelim. A B S, E S P artık zaten bütün araçlarda mevcut. Bu aracımızda çarpışma önleyici aktif güvenlik freni yer alıyor. Yine bunun haricinde çekiş kontrol sistemi, traction control dediğimiz bir sistem mevcut. Bunu da açıp kapatabiliyoruz. Yokuş iniş desteğimiz yer alıyor bu aracımızda. Yine bu aracımızda şerit takip özelliğimiz de mevcut. Şeritten çıktığımız esnada bizi şeridimize alıyor ve uyarı yapıyor bu noktada. Direksiyon müdahalesi de yer alıyor. Ayrıca aracımızda üç yüz altmış park destek sistemi de mevcut. Park ederken aracımızın etrafındaki cisimleri görebileceğimiz sensörler yer alıyor. Arka noktada ise geri görüş kameramız bu aracımızda mevcut. Ön tarafta on inç bir multimedya ekranından arka tarafta park ederken çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu aracımızın dış detaylarına da değinecek olursak bu aracımızda full L E D ön farlar yer alıyor. Yani burada uzun kısa farları L E D olarak mevcut. Ayrıca farlarımızın içi de siyah olması sebebiyle oldukça şık ve spor bir görüntü veriyor araca. Ayrıca kayar ön sinyallerimiz mevcut bu araçta. Yine L E D olarak yer alıyor sinyallerde. Gündüz farları da yine beyaz L E D şeklinde aracımızda mevcut. Dış kısımdan da baktığımızda oldukça yakışıklı bir araç benim için. Aracımızda viraj dönüşlerinde aydınlatma yapan ve sis farı olarak kullanabildiğimiz sis lambalarımız da aracımızda yer alıyor. Yine aracımızın dış detaylarından devam edecek olursak aracımız iki yüz yirmi beş yetmiş beş on altı, yani on altı janta sahip bir lastik ebatına sahip.
Bu aracımız geldiğinde dört mevsim lastikleriyle geliyor. Bu da karavan dizayn edenler için oldukça önemli bence. Çünkü genelde dört mevsim lastik tercih ediyor karavancı arkadaşlar. Tabii ki soğuk kış koşullarının yüksek olduğu yerlerde kış lastiği takmanızı elbette öneririz. Burada aracımızda çelik jantlar yer alıyor. Çelik alaşımlı jantlarımız da bu araca yine spor bir görüntü sunuyor. Aracımızın ön noktasındaki bu piyano bilek detaylar oldukça güzel bir spor görüntü veriyor. Yani burada farla bütünleşik bir görüntü sunuyor. Ön taraftaki logomuz da yine siyah tercih edildiği için oldukça bütünleşik bir ön tarafı var aracın. Eski modellerle kıyaslayınca aynalardaki yapıda çok küçük değişiklik var. Aslında ayna yine aynı aynaya sahip ancak dış plastik kısmında birazcık daha spor bir görüntü elde edilmiş ve bu aracımızda katlanır ayna özelliği de yer alıyor. Aracımızın arka noktasına geçtiğimizde ise az önce bahsetmiş olduğumuz geri görüş kameramız aracın orijinalinde üst kısımda geliyor. Arka tarafta yine park sensörlerimiz de yer alıyor. Ayrıca bu aracımızda iki yüz yetmiş derece açılır kapaklar yer alıyor. Yani bu kapaklarımızı açtığımız esnada tam tur geriye dönebiliyor. Bu da arkada bir yere park ederken kapaklar açık yanaşmamıza da imkan sunabiliyor ve kullanım kolaylığı bizlere sunuyor. Araç satın alındığında, geldiğinde, bizden satın aldığınızda, size satın aldığınızda aynı bu şekilde arka iç kısmı boş geliyor. Ben burada bir hususta da değinmek istiyorum. Fiat Ducato'nun karavan paket araçları da mevcut. Bu araçlarda da yine arkası boş geliyor. Burada farklı bilgi kirlilikleri olabiliyor. Arkada ilave özellikler var gibi. Ancak bunu da belirteyim ki arka tarafı aynı şekilde boş olarak geliyor. Yine ben bir videomuzda da sizlere Fiat Ducato'nun karavan paket aracının incelemesini gerçekleştireceğim. Buradaki aracımızın arka boş panelvan kısmına geldiğinde plastik aksamları sökülüp aracımıza yalıtım, tesisat, pencereler uygulanıp karavan dizayn aşaması devam ediyor. Sonra da karavan dizaynı halinde sizler sahip olabiliyorsunuz. Aracımızın iç kısmına geçiyoruz. Aracımızın iç kısmına geçtiğimiz esnada deri direksiyon simidi bizleri karşılıyor. Yine burada böyle gri bir detaylar yer alıyor. Bu da iç kısımda da spor bir görüntü vermiş araca. Buradaki gri detaylarımız yine direksiyon tarafında da bulunuyor. Aynı şekilde vites tarafında da bu detaylar yer aldığı için oldukça şık ve güzel bir görseli yer alıyor. Sol noktada ve sağ noktada airbag'imiz mevcut. Eski modellerde biliyorsunuz ki aracımızın sağ tarafında yolcu airbag yer almıyor idi. Üst kısımda Peugeot modellerimizde, Peugeot Boxer'larda böyle bir raf saklama alanı mevcut. Aracımızın kontağını açıp çalıştıralım. Özelliklerine bir göz atalım.
Aracımızı çalıştırdığımızda gördüğümüz üzere bu ön taraftaki ekranımız hayalet gösterge, hayalet ekran dediğimiz komple bir dijital panele sahip. Burada verilerimizi görebiliyoruz. Yine yolda sürüş asistanlarımızı görebiliyoruz. Lastik basınçlarımız. Araçta CarPlay özellikli bir multimedya var. Onun ekranını buradan kontrol edebiliyoruz. Ve benim en sevdiğim özelliği, herhangi bir yere gideceğimiz esnada buradan navigasyona yazalım hemen. Şu an rotayı sonlandır diyelim. Tekrar yeni bir rota girelim hemen. Buraya Uşak yazalım. Şu an girdik ve şu an bu internet bağlantılı değil. Tamamıyla kendi içinde navigasyonu var. Bu da güzel bir detay. Ayrıca navigasyonu da çok iyi çalışıyor. Yani birçok araçta bildiğimiz üzere bu sistemler pek hoş olmuyor. Yani çok yavaş oluyor. Şu an çalıştırdık. Navigasyonumuz hemen başladı. Burada gördüğümüz üzere ayrıca burada ekranımıza da bu navigasyonu göndermesi güzel bir detay. Hemen yine devam ettiğimiz esnada aracımızdaki herhangi bir uyarı varsa görebiliyoruz. Buradaki sürüş destek sistemlerinin ayarları mevcut. Yine burada dijital olarak da hızımızı görebiliyoruz. Aracımızdaki uzun kısa kısmı da yine otomatik uzun kısa far asistanı da bu aracımızda yer alıyor. Yani yolda giderken uzun kısayı da araç kendi yapabiliyor, uzun kısa far seçeneğini. Direksiyon tarafındaki düğmelerimizde ise bu tarafta hız sabitleme ve hız sınırlama detayları yer alıyor. Bu noktada da ekranı değiştirebildiğimiz müdahaleler mevcut. Ayrıca aracımızda sesli komut sistemi de var. Bununla klimadaki derece ayarı gibi, klimayı aç kapat gibi bazı basit işlevleri yerine getirebiliyor. Telefonu cevaplayabildiğimiz tuşlar da yine bu tarafta. Aracımızda müzik değiştirme ya da ses açma tuşları ise direksiyonun bu noktası ve hemen şu alt noktasında yer alıyor. Aracımızda bahsettiğimiz üzere otomatik far sensörümüz de mevcut. Yine kontrolü burada. Otomatik silecek sensörü de aracımızda yer alıyor. Şöyle ben hemen arkadaki geri görüş kameramızda sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde oldukça güzel, geniş açılı bir geri görüş kameramız da aracımızda mevcut. Ayrıca bu ekrandan da araç ayarlarını kontrol edebiliyorsunuz. Güvenlik ayarları, diğer emniyet sürüş yardımları gibi ana ayarlar da burada mevcut. Hemen burada ekranımızdaki CarPlay de mevcut. Telefonumuzu bağladığımız esnada kablosuz bir CarPlay de yer alıyor. Direkt ekranımız bu tarafa geçiyor. Aracımız otomatik vites şanzımana sahip diye bahsettik. Sürüş modlarımız yer alıyor burada. Onlara da şöyle değinelim.
Aracımızda Power sürüş modu, Eco sürüş modu ve normal sürüş modu yer alıyor. Power modunda yüksek devirlerde vites değiştiriyor. Yakıt sarfiyatını artıyor ancak araç daha güçlü bir hale geliyor. Burada dijital klimamız yer alıyor. Otomatik olarak ayarlayabildiğimiz dijital klimamız bu noktada mevcut. Yine hemen bu noktada bizim aracın orijinalinde gelen Type-C ve U S B şarj noktalarımız mevcut. Hemen yan noktasında ise çakmaklık girişimiz yer alıyor. Ayrıca bazı modellerimizde burada iki yüz yirmi volt enerji çıkışı prizimiz de yer alıyor. Burada da yüz elli watt'a kadar cihaz kullanabiliyoruz. Bu da aracın orijinalinde. Bu noktada aydınlatmalı bir alanımız yer alıyor. Saklama alanımız. Burada bardaklıklarımız mevcut. Yine multimedyamızda kullanabildiğimiz Type-C ve U S B noktamız da alt noktada mevcut. Aracın bu noktasında da soğutuculu bir torpido gözü mevcut. Yine burada bir güzel bir saklama alanımız da var. Bu noktada ise yan noktada telefon koyabileceğimiz küçük alanlar yer alıyor. Yine buraya da bir şey koyabiliyoruz. Altı kapalı. Alt noktada da iki raflı oldukça geniş, yani bir buçuk litre su şişesini koyabildiğimiz ve yine arkasında geniş bir alan yer alan kapı saklama gözleri mevcut. Aynı şekilde sol kapıda da yer alıyor. Üstteki rafta yine ihtiyacımızı karşılayacak şekilde eşyalarımızı koyabiliriz. Bu noktada sol tarafa baktığımızda ise cam kontrol düğmelerimiz mevcut. Elektrikli aynamızın kontrolleri yer alıyor. Arka kapıları açıp kapattığımız düğmemiz ve bu noktada farklı olan detay katlanır aynalarımızı kapatabildiğimiz düğmemiz bu noktada yer alıyor. Bu aracımız otomatik vites ancak D kısmını aldığımızda vitesi sola çektiğimiz esnada vites kontrolünü kendimiz yapabiliyoruz. Yani vitesi düşürmeyi ve yükseltmeyi kendimiz ayarlayabiliyoruz. Direksiyonumuzda yukarı aşağı ayarı mevcut değil. Sadece derinlik ayarı yer alıyor. Eski modellerde de bu şekildeydi. Bunda da devam etmiş bu şekilde. Şu kısımda dijital klima olması sebebiyle saklamalarımızın altında da kontrol butonları mevcut. Bunlar fiziksel tuşlar. Burada cihazımızın sesini açıp kapatabiliyoruz. Direksiyondan da yapabildiğimiz gibi. Kapılarımızı kilitleyebiliyoruz. Traction kontrol dediğimiz düğmemiz burada. Yokuş iniş desteği yine aracımızda yer alıyor. Ayna ısıtmalarımız mevcut ve şerit takip sistemini bu düğmeden açıp kapatabiliyoruz. Yani oldukça basit bir ön kullanım detaylarımız mevcut. Dışarıda da bahsetmiştim. Bu araç orijinalinde sağ tarafımız ikili koltuk halinde geliyor. Tabii siz bunu karavan olarak iki artı bir ön tarafı bu şekilde kullanmak isterseniz böyle bırakılabilir. Ancak biz karavan dizaynlarımızda üç artı bir ruhsatı tercih ettiğimiz için dört kişi kapasite, önler tekli koltuk oluyor. Bu koltuğu söktüğümüz esnada da yine orijinal sağ koltuk bu araca ilave ediliyor. Bu da tamamıyla araçla uyumlu bir şekilde çalışıyor.
Bu noktada yine önemli bir detay. Buradaki monte ettiğimiz koltukta bu koltuk ikili olduğu için eğer uyumlu bir koltuk takılmazsa buradaki airbag ışıklarımız yanacaktır. Biz bunların hepsine dikkat ediyoruz. Çünkü airbag ışığının yanması belki hava yastığının çalışmasını da engelleyecek bir sistem olabilir. Bunların hepsine dikkat edilerek orijinal üretimleri tercih etmenizi öneriyoruz. Peugeot Boxer aracımızın iç detaylarını da sizlere anlattık. Bu tarafı zaten aracın orijinal kalacak. Koltuk tarafından itibaren karavan dizayn edilince her şey değişiyor. İç dizayndaki multimedya ekranı, buradaki dijital gösterge paneli oldukça hoş. Yani karavan için bir otomobil konforu sunabilecek bir araç. Bardaklık olarak da burada bir tane mevcut. Yine alt noktada yer alıyor. Sol kısımda mevcut. Totalde üç tane bir bardaklık alanımız yer alıyor. Yine burada telefon gibi şeyler koyabileceğimiz küçük de güzel bir göz alanı yer alıyor. Arada kısımda ise yine aynı şekilde küçük bir saklama gözü mevcut. Siz de böyle bir araca sahip olmak istiyorsanız Riva Karavan ile iletişime geçebilirsiniz. Elimizde boş sıfır kilometre bu şekilde panel van araçlarımız yer alıyor. Yine ikinci el tarafında da düşük kilometreli araçlarımız mevcut. Riva Karavan'da aracınızı ve iç dizaynınızı seçip karavan olarak teslim alabiliyorsunuz. Bugün sizler için Peugeot'un yeni Boxer modelini inceledik. Tüm detaylarıyla değinmeye çalıştık. Unuttuklarımız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.